Evet, sizin bile hoşunuza gitti biliyorum. Çünkü izlemesi gerçekten çok keyifli. Bunu bir de çocukların gözünden düşünün. Yani çocukların bu tarz animasyonlar izlediğini düşünün. Bunların yapımı çok basit. Birazdan sana tüm detaylarıyla göstereceğim. Ama ana sayfaya yapay zeka animasyon yazdığınızda dünyanın her yerinde bu tarz içerikler göreceksiniz. Ama bu videolarla kesinlikle YouTube'da başarılı olup para kazanamazsınız. Kanalınız büyüse bile bir zaman sonra izlenmeleriniz duracak. Öneri bitecek veya para kazanmanız kapanacak. Bu içeriklerle para kazanmanız için size 4 tane önemli madde vereceğim. O maddeyi yaptığınızda artık bu içerikler tamamen özgün olacak ve istediğiniz platformda istediğiniz gibi içeriğe devam edebileceksiniz. Çünkü bu teknikleri kullanarak ben de bir kanal açtım ve 3 ay gibi bir sürede büyüdü. Ama yapay zeka deyince hepimiz şöyle videolar gördük. ChatGPT metni yazıyor, bir fotoğraf oluşturuluyor, ardından video yapılıyor ve YouTube'a atılıyor. Bu şekilde kesinlikle başarılı olma şansımız yok. Ben de denedim. Evet, şimdi gelelim konumuza. Yapay zeka ile neler yapıldığını artık hepimiz biliyoruz. Ben size burada bunu anlatmayacağım. Zaten anlatacak da bir şey yok. Yapay zekanın mantığı çok basit. Yaz, versin. Yani siz bir şey yazıyorsunuz. Onu da zaten biz yazmıyoruz. ChatGPT yazıyor. Yazdığımız metne göre bize fotoğraf veya video veriyor. Bitti. Bakın, yapay zekayı öğrendiniz artık. Peki biz hangi yapay zeka ile neler yapacağız? Hangisi resim yapıyor? Hangisi videoya dönüştürüyor? Hiç merak etmeyin, erinmedim. İşinize yarayacak tüm yapay zekaları tek bir klasör haline getirip açıklamalarda size ücretsiz bir şekilde hazırladım. Oradan indirip istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Şimdi videonun başında gördüğümüz ilginç animasyonları yapmaya geçebiliriz. Bu animasyonları yapmak için 3 tane siteye ihtiyacımız var. Öncelikle çeviriden başlıyoruz. Videoda kullanacağımız animasyonun karakterini bize buradaki metinle verecek. Ne demişim? Gerçekçi, arka planı mavi olsun, sevimli, animasyon karakterli bir kedi ver demişim. Şimdi arka planın neden mavi olduğunun farkını anlayacaksınız. Bu videonun da farkı burada meydana çıkacak. Bize oluşturduğu videoları özgürce her yerde kullanabileceğiz. O yüzden mavi veya yeşil ekran istiyoruz. Bu metni kopyaladım. Diğer sayfamız ImageFX. Oradaki metni kopyaladım, oluştur dedim. Bu kadar. <laughs> Evet, mükemmel karakterler verdi. Bunları beğenmediyseniz tekrar oluşturmasını isteyebilirsiniz. Bir daha oluşturalım. Evet, diyelim ki bu karakteri beğendik. Şuradan indirme butonuna basıyorum. Şimdi bu fotoğrafı videoya çevirmem lazım. Bakın, buraya kadar olan bölümler genelde anlatılan kısımlar. Ama farkımız burada başlayacak. Şimdi bu fotoğrafı aldıktan sonra Runway sitemize gidiyoruz. Şuradaki Generate Video bölümüne basıyorum. Ardından fotoğrafımızı şuradaki bölüme atıyorum. Ya zaten söylüyor size fotoğrafı buraya at, yazıyı buraya yaz diye. Hani o yüzden diyorum yapay zekada çok böyle öğreneceğiniz bir şey yok. Evet, şimdi bu kedinin ne yapmasını istiyorsunuz mesela? Hemen çeviriye gelelim. Ekrandaki kedi gülümsesin, kameraya el sallasın.
Kamera sabit olsun. Yakınlaştırma ve uzaklaştırma yapmasın. Kamera sabit olsun. Tekrar söyleyeyim, yani yapay zeka sonuçta. Kameranın sabit olması da çok önemli. Onu birazdan montajda anlatacağım. Oradaki metni kopyaladım, oluştur dedim. Evet, izleyelim. <laughs> Güzel olmuş ama şurada bir durmuş model. Bunu tekrar generate diyelim. Tabi yapay zeka olduğu için böyle ara sıra tekrar denemeler yapmanız lazım. Evet, bitirdi, izleyelim şimdi. Ya gerçekten çok iyi. Şimdi tabi bunu bu şekilde kullanırsanız bu videonun hiçbir önemi yok. Yani YouTube için de bir değeri yok, sizin için de bir değeri olmayacak. Şimdi biz asıl farkı burada yapacağız. Bu videoyu bir indirelim öncelikle. Şöyle diğer indirdiklerimin yanına atıyorum. Mesela öncekinde şu tarz bir kedi karakteri oluşturmuştu. Bu daha güzel oldu. Şimdi bu videoyu biz gerçek videoya ekleyeceğiz. İşte asıl profesyonel animasyon da burada olacak zaten. Hani videonun başında masaya falan ekledim ya karakterleri. Burada onu yapacağız. Yapımı çok basit, merak etme. Şimdi ben After Effects'i kullanıyorum ama sen istersen Premiere'de yeşil perde silmekle yapabilirsin. İşte DaVinci'de yapabilirsin. CapCut'ta yapabilirsin. Fark etmez ama ben After Effects'te yapıyorum. Çünkü bu işlerin piri After Effects. Şimdi oluşturduğum videoları After Effects'te alıyorum. Şu kediden başlayalım. Şimdi silmek için kullandığımız After Effects'teki aracımız Keylight'ı atıyorum. Tek bir tıkla arka planı temizledim. Tabi ufak tefek ayarları var. Bunlar da çok basit şeyler zaten. Evet, şöyle de küçülteyim bunu. Gözükmesini istemediğim yerleri de bu şekilde maskeledim. Evet, bak kedi hazır. Artık gerçek bir videonun içerisine animasyonumuzu ekledik. Diğer modellerimizi de ekleyelim. Mesela şu çileği ekleyeyim. Hepsinin mantığı aynı zaten. Şimdi mavi veya yeşil olmasının sebebini anladınız sanırım. Yani burada mavi veya yeşil olmasaydı bu modeli bu şekilde silemeyecektik arka planını. Zaten videonun en önemli kısmı burası. Bir modeli oluştururken mavi ekranda veya yeşil ekranda oluşturmanız lazım. Yoksa bu modeli sadece o videoda kullanabilirsiniz. Mesela dedim ki ben bu videoda işte çocuğun yanında kediyle çilek oynasın. Tamam, oynadı ama bu videoyu başka bir yerde kullanamam. Bitti o. O yüzden önemli olan yeşil ve mavi ekran yapmak. Evet, şimdi şöyle ufak tefek ayarlar yapıp videomuzu bir izleyelim. Tabii şunları biraz düzenleyelim. Böyle çok dağınık olmasın. Şu çileği şöyle arka tarafa atalım. Bir de tavşanı ekleyelim buraya. Bakın tavşanda da yeşil ekran kullanmışız. Dediğim gibi hepsinin mantığı aynı. Yani yeşille mavi. Evet, çok güzel oldu gerçekten. Şimdi videomuzu bir izleyelim.
Evet, gördüğünüz gibi aslında bu kadar basit. Bu teknikle bunları her yerde kullanabilirsiniz. En önemlisi de bu video artık özgün. Bu video bizim. Bu modeli yapay zeka da yapsa, prodüksiyon şirketine şu modeli yaptırsanız da bu video sizin. İşte özgünlük bu. Burada YouTube size hiçbir şekilde yapay zeka kullanıyorsun, ben senin para kazanmanı açmam vesaire diyemez. Yapay zekayı herkes kullanıyor. Herkes bir şeyler yazıp bir şeyler üretebilir. Ama önemli olan ürettiğiniz şeyleri nasıl özgün şekilde kullanırsınız. Bu videoda bunu çok iyi anladığınızı düşünüyorum. Şimdi bu videoyu yüzünüz olmadan, burada bir karakter olmadan da kullanabilirsiniz. Mesela ben burada kızımı kullandım ama siz çocukla video çekmek istemeyebilirsiniz veya kendiniz bir animasyon yapmak isteyebilirsiniz. O zaman bu tarz videoyu alıp üstüne kendiniz seslendirme yapın veya müzik ekleyin. Yani demek istediğim şu: yapay zekadan olduğu gibi alıp kullanmak yerine bu şekilde arka planını değiştirin, birkaç tane animasyonu birleştirin, buradaki gibi gerçek görüntülere ekleyin. Yani özgünlük katın. Özgünlük katın dememin sebebi sadece izleyici için değil. Yarın bir gün YouTube bu videolar özgün değil, bu videolarla sana para kazandırmam dediğinde şunu diyebilirsiniz itiraz videosuyla: Ben videoyu yapay zeka ile aldım ama montajını kendim yaptım, editini kendim yaptım ve bu içeriği özgünleştirdim diyebilirsiniz. Evet, videom sana faydalı olduysa kanala abone olup beğenmeyi unutma. Bu tarz, bunun gibi istediğin içerikler varsa da mutlaka yorumlarda yaz. Kendim yapmadığım, denemediğim ya da şüphelendiğim hiçbir şeyi bu kanalda size anlatmayacağım. Anlattığım her şeyi de uygulayıp gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Video montajıyla alakalı önemli konular anlattığım bir videomuz daha var. Vaktiniz varsa onu da izlemenizi öneririm. Bir sonraki videomuza kadar kendinize iyi bakın.